Evet. Kabul etmeyenler ittifakla oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum. EGİAD'ın başkanı, e, Basifet'in başkan vekili ve e, gerçekten İzmir iş hayatında yaşıyla mukayese ettiğimiz takdirde çok deneyimli bir arkadaşımıza görevi devretmenin, e, devretmenin mutluluğunu yaşayacağım. Eğer siz de uygun görürseniz e, onayınıza sunuyorum efendim. Alp Avni Yelkenbiçer'i. Evet. İttifakla oy birliğiyle
E, Cemil Başkanımızın önerisidir.
İyi akşamlar herkese. Ben de öncelikle Sayın Kasalı'ya verdiği emekleri, olumsuzluğunu yaşadığımız birçok konu aslında e, kurumlar ve
Ayrı bir komite olarak e, biliyorsunuz bu kurulda bir sunum yapmıştık.
Yeni başkanımızı da kutluyorum, başarılar diliyorum.
Bir dönem Basifet'te görev yapmıştı. Şimdi yine hem Basifet'te hem TÜRKONFED'de birlikte görev yaptığım sevgili
Her kurul çalıştığı süre içinde güncellenme ve yeni hedeflere yürüme ihtiyacı e, gösterir. Kurulumuz da kurulduğu günkü amacı da aşan bir e, noktaya geldi. Cemil Başkan bunu e, şey deyimiyle, yani günün deyimiyle el yükselterek geçtiğimiz e, ilk toplantısında, hatta yani kurulun ilk toplantısında Ender kardeşim burada, Ender kardeşimin bu, bu topluluk, bu e, bizim daha doğrusu işlevimiz sizlere bir öneri getirmek tarzındaki ifadesini, hayır ben daha ilerisini istiyorum, burası karara iştirak eden ve karar veren bir yer olmasını arzu ederim diye ifade etti. Biz de bundan bir e, durumdan vazife çıkartarak e, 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 değerli arkadaşlarım, bu kurulun gelişmesine bağlı olarak eskiden sadece istişare konumunda olan kurumun Sayın Ce- e, Tunç Başkan'ın tavrıyla, Sayın Cemil Başkan'ın sözleriyle Daha ileri bir e, noktada üreten, proje yapan ve bunları realize eden bir kimliğe bürünmesi gerekiyordu. Ve ben e, Mahmut e, Başkanımız, Ender Başkanımız, Aşınsu Başkanımız burada yok ama sivil toplum örgütlerimizin başkanları var. Her seferinde dedim ki biz burada sadece başkanlarda oluşan bu topluluk genelde temenni düzeyinde bir sonuç veriyor. Oysa e, kurumlarımızın kendilerinin hayalleri, projeleri, İzmir'le ilgili düşüncelerinin yansıttığı, yansıdığı bir e, platform olması lazım. Bunun yolu da sizin mutfaklarınızın aktif olmasından ve sizin mutfaklarının buraya gündem önerisi getirmesinden geçer iddiam. E, Cemil Başkanımızın ben burayı karar veren bir yer olmasını arzu ederim noktasında realize oldu ve sağ olsun buradaki başkanlarımız genel sekreter düzeyinde, genel sekreter yardımcısı düzeyinde temsilcilerini vererek bir komitenin oluşmasına e, e, vesile oldular ve bu komite ve bu çalışma metodunun e, ürün veren, sonuç veren e, İzmir iş hayatının hayallerinin, projelerinin İzmir Büyükşehir Belediyesi, Belediyesi nezdinde de e, değer bulan bir noktaya e, gelmesini arzuladık.
Ben de bütün kurul üyelerine, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımıza e, bana olan güveniniz için teşekkür etmek isterim. Ee, özellikle sivil toplum yolculuğunda e, çok şey öğrendiğim e, büyüğüm, e, abim Mehmet Ali Başkan'dan devralacak olmanın da büyük e, gururunu ve mutluluğunu yaşıyorum. Başkanım, sizlerden e, her zaman desteğinizi bizlerden esirgemezseniz çok mutlu olurum. E, bunun yanında da e, bu süreçte e, açıkçası kurulun en genci olarak e, İzmir'de ancak böyle bir şey e, yaşanabilirdi. Bu açıdan da e, İzmir'e gençlerin önünü açmak için de tüm Türkiye'ye de bir umarım bir mesaj olur buradan da. Bunun da altını çizmek isterim. E, tekrardan güveniniz için e, bütün başkanlarıma, bütün kurul üyelerime çok teşekkür ediyorum.